Türkiye olarak sağlık karnemiz nasıl hocam? Sağlıkta nasılız biz?
Evet, sağlıkta nasılız? Sağlık bir zamanlar bayağı bir sıkıntılıydı.
Evet.
Tabii bu 30 senesinden, 20 sene, 30 sene öncesinden bahsediyorum. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme diye bir laf var. Tabii yatırım stratejileri, o hizmetlerin faaliyete alınış şekilleri çok detay ayrı tartışma konuları. Yani orada çok ciddi ekonomik olarak Türkiye'ye külfet getirecek anlaşmalarla koca koca binalar yaptık şehir hastaneleri adı altında.
Evet.
Şimdi Amerika'daki ya da Avrupa'daki hastanelerin birçoğunu da bilirim. Oralara gittiğiniz zaman mesela bir yeğenim Amerika'da tedavi için ya da bir sıkıntısı için hastaneye gittiğinde ya ameliyat masalarının arasında perde çekip işte 2-3 ameliyatı birden yapıyorlar falan gibi oradaki atıllıktan bahsetmişti. Diğer ülkelerdekileri de biliyorum. Yani fiziki şartlar olarak Türkiye sağlık sektöründe bence dünyada çok çok ciddi yeri olan bir ülke.
Evet, evet.
Maalesef gerisi çok iyi gelmeyecek. Şimdi sağlık hizmeti denilince söylenen şudur. İşte kaç doktorumuz var, kaç sağlık personelimiz var. Son derece yanlış, durumu açıklamayan bir terminolojidir. Niye? Şimdi doktor var, muayene odası yok, muayene masası yok, aleti, cihazı yok.
Evet.
Doktor sayı olarak isterse 200 bin tane doktor olsun.
Ekipmanlar olmadıktan sonra.
Ekipmanlar, hizmet verecek alanlar olmazsa doktor sayısının çok fazla bir hükmü yok.
Evet.
Dolayısıyla sağlık hizmetlerindeki kaliteyi ya da seviyeyi vurgulamak için belki sağlık birimi diye bir terminoloji geliştirmek lazım. Yani sağlık birimi deyince işte doktoru, yanında tıbbi sekreteri, belli birkaç doktora hizmet verecek kadar yardımcı sağlık personeli ve doktorun hizmet vereceği mekan.
Evet. Evet hocam.
Bunu bu şekilde tanımlamak gerekir. Yoksa yok doktor sayısı şu kadar, hemşire sayısı bu kadar gibi söylemlerle, yaklaşımlarla, hesaplamalarla sağlık kalitesini vurgulamak pek doğru değil. İkincisine gelince şimdi bir ara yardımcı sağlık personeli sıkıntısı vardı çok ciddi şekilde. Bu açığı kapatmak için her zaman olduğu gibi bizim hükümetimiz hesap kitap olmadan son derece fazla sayıda özel üniversiteler, devlet üniversiteleri yardımcı sağlık personelleri için Ön lisans okulları açtılar.
Hı hı.
Şimdi sağlık personeline çok ihtiyaç olduğu için o sırada ciddi rağbet vardı. Ve maalesef bir sürü annenin, babanın ki asgari ücretle geçinen anneleri babaları biliyorum.
Evet, evet.
<clears throat> Buralara çocuklarını özel okullara göndererek yardımcı sağlık personeli yaptılar. Ama sayı hızla arttığı için şimdi şöyle söyleyeyim. Eskiden sağlık meslek liseleri vardı. Bana bir sağlık meslek lisesi mezunuyla ön lisans bitirmiş birisini getirseler sağlık meslek lisesinin mezunu mu alsam diye tereddüte düşerim. Çünkü eğitimin her alanda olduğu gibi sağlıklı da son derece yetersiz yardımcı sağlık personeli yetiştiriliyor. Biz ciddi şekilde eğitim programları uyguluyoruz gelen yeni personelimize.
Evet.
Aynı şey bu doktorlar için de geçerli. Yani bir üniversite dediğiniz zaman spor sahalarıyla, kütüphaneleriyle, sosyal etkinlikleriyle bir bütündür. Ama biz ne yapıyoruz? İşte 5 katlı bir bina, üzerine bir levha, tıp fakülteleri açıyoruz. Dolayısıyla tabii ki bu çoğunluğun içerisinde çok kaliteli hekimlerimiz de yetişiyor. Son derece yetersiz hekimlerimiz de yetişiyor. Hekim kalitesi olarak işin açıkçası Türkiye'de özellikle cerrahi branşlarda cerrah arkadaşlarımız çok fazla vakalarla karşılaştıkları için el becerisi, deneyim, tecrübe, birikim Avrupa'daki meslektaşlarından çok çok daha ileriler.
Evet.
Dolayısıyla hem sağlık hizmeti veren birimlerimizin, bu şehir hastanelerimizin çok tasvip ediyor muyum? Tasvip etmediğim birçok yeri var. Hem de hekimlerimizin kalitesi açısından Avrupa ve sağlık turizmi açısından özellikle Türkiye Cumhuriyetleri ve Rusya Türkiye'ye ciddi talep gösteriyor idi. Ne zamana kadar? Şimdi doktor Hipokrat yemini ederek mezun olur. Yani ben dil, din, ırk ayırmaksızın sağlık yönünden mağduriyeti olan herkese eşit seviyede sağlık hizmeti vermekle mükellefim diye yemin edersiniz.
Evet hocam.
Ve doktorun tıp mesleğini seçmiş bir kişinin önceliği karşıdaki kişinin acısını, ızdırabını dindirmektir.
Evet.
Ama ne yazık ki son 5-10 seneden beri doktorların tatmin edilmesinin göstergesini maddiyata bağlayarak bir yorumlamalarda bulunulmaya başladı. Diğer taraftan YouTube'da bir tane hatun kişi çıktı, görmüşsünüzdür belki, biz eskiden doktorlar bizi azarlıyordu. Biz şimdi doktor dövüyoruz diye bunu övünç kaynağı şeklinde anlatıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunun yansıması nasıl oldu? Şöyle söyleyeyim, ben Hakkari'de mecbur hizmetteyken geçenki televizyon programında da dile getirmiştim. Hakikaten mesleğinde hazını orada yaşadım. Birisinin derdine çözüm bulduğunuz zaman ertesi gün iki tane yumurta, ne bileyim tavuğu varsa tavuk, maddi olarak hiçbir kıymeti yok ama manevi hazzı parayla ölçülmez. Doktorlar da genellikle işin manevi haz kısmındadırlar. Yani onlar çok daha vicdanlı. Söyleyeceğim. Aralarında var mıdır? Vardır mutlaka böyle uç kişiler. Sonuçta artık böyle yumurta getiren hastalardan doktor döven bir topluma dönüştük. Sağ olsun bunu oya devşirmek isteyenlerin çabalarıyla. Bu da nasıl yansıdı? Doktorlar burada hakikaten meslekten zevk almaz oldular ve mevcut konumdan dolayı da yurt dışına kaçmaya başladılar.
Göç, beyin göçü yapmaya başladılar hocam.
Ha, şimdi oraya bağlıyorum. Biraz uzattım ama konuyu biraz açıklamak için belki detaylara girmek gerekiyor. 10 bin küsür doktorumuz şu anda yurt dışına gitmiş vaziyette.
Evet.
Şimdi yeni mezunu gönderirsiniz, tamam gitsin orada eğitim alsın. Bir doktorun yetişmesi, gene demin örneklediğim gibi anne karnından itibaren düşünün. Lise, üniversite, kurslar falan, yani son derece zor bir,
Meşakkatli, maddi, manevi uzun bir yol.
meşakkatli bir meslektir. Biz bunları yetiştiriyoruz, ediyoruz. Bir çiftçinin bir fidanı ekip de işte tam meyve alacağı zaman köküyle beraber gönderiyoruz Avrupa'ya. Sonuçta burada manevi tatmin, beş ay beraberinde maddi tatmin de tabii ki önemli. Çünkü çok ciddi bir eğitim vermiş. Bakın 12 yıl orta öğretim. Biz orta öğretim sonrası hadi aynı yıl girmiş olsa 6 yıl tıp eğitimi. Tıp eğitiminden sonra 2 yıl mecbur hizmet. 2 yıl mecbur hizmetten sonra 5 yıl ihtisas ve sonra tekrar 2 yıl. Yani son derece hem maddi hem manevi emek isteyen meslektaşlarımıza biz dedik ki giderlerse gitsinler. Şimdi dolayısıyla 10 bin tanesi, 10 bine yakın hekim arkadaşımız gitti ve dediğim gibi yeni mezunlar gidiyor olsa belki bir derece hocalar, öğretecek olanlar da gidiyor.
O zaman elimizde kimler kalıyor? Yeni mezunlarımız kalıyor.
Yeni mezunlar ve deneyimsizler. Çünkü doktorluk mesleği usta çırak ilişkisidir. Yani kitap okuyarak doktor olunmaz. Ben şimdi bağırsak ameliyatı yapacağım zaman o ameliyata girmem. Hocamın yanında onu seyretmem. Aynen kaportacı gibi, motor ustası gibi. Onun anlattıklarını dinleyerek önce görsel olarak sonra yavaş yavaş şurayı dik, tamam karnı aç, karnı kapat gibi aşamalardan geçen eğitim seviye gerektirir. Maalesef burada bu eğitim verecek hocalarımız da gidiyor. Böbrek nakli yapan bir doktor arkadaşımız Amerika'ya gitmeye karar verdi Antalya'dan. Çok meşhur bu konuda. Amerika'ya CV'sini istemişler. 7000 tane nakil yaptım demiş.
Amerika inanmamış. Yani bunda bir yanlışlık mı var? 70 olabilir mi? 700 olabilir mi falan diye tekrar sorgulamışlar. Bakmışlar ki gerçek. Adamı hemen havada kaptılar.
Evet, biz değerini bilemedik.
Şimdi siz doktorlar, evet. Şimdi siz doktorlarınızı gönderirseniz, yeni yetişenleri eğitecek doktorlarınızı da gönderirseniz, geriye bu mesleğe çok layıkıyla yapamayan, okuyarak bir şeyler öğrenmeye çalışan doktorlara mahkum olursunuz. Bir. İkincisi, bugün olduğu gibi şu anda herkes hastane randevusu için tarih torpil arıyor. Çünkü hastaneye gittiğiniz zaman size 3 ay sonraya randevu veriyorlar.
Evet, çok ciddi bir randevu problemi var.
2 ay sonraya randevu veriyorlar. Yani ben buram ağrıyor. Bizim bir tane hastamız vardı. İsmini telaffuz etmeyeyim. Bir ayağının ampute edilmesi gerekiyor. Ben devreye girdim. Önce bir akademi, özel akademi, medikal parka gönderdik. Oradan müdahale yaptırdık çünkü diğerleri yaptıramadık.
İsim vermeyelim hocam.
Sonra bacağının kesilmesi gerekiyor. Toros Devlet Hastanesi'ne, Şehir Hastanesi'ne, Tıp Fakültesi'ne doktor olarak rica etmemize rağmen 15 gün sonra ameliyat aldırabildik.
Evet.
Kız 15 gün boyunca ayağındaki kangren dolayısıyla ağlayarak ızdırap içerisinde 15 gün geçirdi.
Hocam bu sıkıntıyı maalesef biz de yaşadık annemde. Çok ciddi bir rahatsızlığı vardı omuriliğinde.
Evet. Hı,
Gidiyoruz. Bize dediler ki işte mevcut dediğiniz gibi herhangi bir şey bu şu an elimizde yok, anlaşamadık. Diyorum ki bakın doktor bey, benim annem acıdan ölüyor ve intihar edeceğim.
evet. Hı,
Açın pencereyi, ben dayanamıyorum diyor.
evet.
Yani bizi öyle gönderdiler. Maalesef evet dediğiniz gibi Türkiye'nin sağlık karnesine bakıldığında aslında Türkiye olarak sağlık açısından çoğu ülkelerden çok çok öndeyiz. Ama elimizdeki evet geriye doğru gidiyoruz.
Ama şimdi geriye doğru gidiyoruz.
Çünkü ekipmanlarımız eksik, eğitimlerimiz eksik.
Evet.
Yıl içerisinde milyonlarca artık yeni mezun veriyoruz.
Hı.
Onlar da işsizlik alanları aslında çoğalıyor. Onlar için de çok kötü bir şey. O kadar yıl eğitim almış.
Yani tabii.
Ben çok saygı duyarım doktorluk mesleğine.
Hı hı. Hı hı.
Çok da imrenerek bakarım.
Hı. Evet.
Yapabilir miyim diye düşündüm hocam. Yapamayınca sağlığın farklı bir birimine geçtim.
<laughs> Evet. Evet.
Ruh sağlığıyla ilgileniyorum.
Allah kolaylık versin. Sağlık yani ulvi bir meslektir tabii ki.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Yani şimdi birisine gidip de sırtını aç dediğin zaman bir tane tokat yersiniz.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Gerekiyorsa bize en mahrem yerlerini açıp derdine derman bulmaya çalışıyorlar. Ulviliği zaten işte yani en basit örneğiyle orada.
Evet.
Ama sağlık sektöründe maalesef iyi gitmiyoruz. Ne zamandan beri? İşte halkımızın biz artık doktor dövüyoruz övünmesinin başladığı tarihten beri. Giderlerse gitsinler diyen memleketin baştaki yöneticisinin tarzından dolayı maalesef bu hizmeti verecek olan eğitilmiş kadrolarımız yurt dışına doğru gidiyorlar. Sadece tabii doktorlar da değil, birçok meslekte Türkiye'deki belirsizlik nedeniyle gidiyor ama doktorlar biraz daha fazla. Çünkü iş alanları daha rahat.
Evet hocam.
Avrupa'da daha rahat gidiyorlar. Evet.